Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ayın 25'inde, pardon, ayın 18'indeyiz. 18 Mayıs 2025 Pazar günü. Son gelişmelerle karşınızdayız arkadaşlar. WİNDY üzerinden. Evet, bugün iç kesimlerde rüzgarlar devam ediyor arkadaşlar. Pazartesi yani yarın rüzgarlar, önemli bir rüzgar beklenmiyor. Salıda, çarşambada görüyorsunuz. Şöyle kuzeyimizden geçen rüzgar hattı var. Karadeniz üzerinden. Evet, önümüzdeki şöyle Cuma'dan itibaren arkadaşlar yavaş yavaş Afrika'da hareketlilik görülüyor, görüyorsunuz. Buralardan tekrar fırtına ve çöl tozu eklenen bir sistem inşallah bekleniyor. Özellikle arkadaşlar ayın 26'sına itibaren <clears throat> tekrar Akdeniz üzerinden bir sistem ihtimali var. Hemen inşallah ona da bakalım. Evet, bugün arkadaşlar maşallah sabah İstanbul'da Allah'a şükür olsun güzel bir yağış aldık. Marmara doğusundan Karadeniz'e doğru yavaş yavaş yağışların ilerlediği görülüyor. Evet, şöyle baktığımızda ise arkadaşlar, evet, yavaş yavaş doğuya kayan yağışları görüyorsunuz. Bu şöyle Karadeniz üzerinden yağış kuzeye doğru geçer arkadaşlar. Karadeniz'de bayağı kuvvetli olması bekleniyor. Ankara'nın kuzeyinde belki yağış görülebilir. Evet, yarın tekrar rüzgarlarımız güneyde esme ihtimali var. Evet, rüzgarlarımız yine güneye arkadaşlar inşallah dönüyor. Evet, önemli bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Balkanlar, ama Balkanlarda çok kuvvetli yağışlar bekleniyor. Özellikle çarşambadan itibaren bugün de zaten bekleniyor. Çarşambadan itibaren daha şiddetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Bu yüzden değişebilir. Belki önümüzdeki hafta sonu bir yağış geçişleri de görebiliriz zaten. Cuma günü beklendiğini söyleyelim. Evet, Cuma günü yine kararsızlık değerleri yüksek arkadaşlar. İç kesimler için yoğun yağış lokal olarak görülebilir. Evet, cumartesi de yine sıcak olmaya devam ediyor arkadaşlar. Doğu bölgelerde aralıklarla yağış görülüyor. En önemli sistem özellikle ayın 25'ine itibaren inşallah Orta Akdeniz'de evvelallah arkadaşlar gelişen alçak basınç dalgası. Bakın şöyle basınca da bakalım.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu zamanlarda gelişen alçak basınçlar evvelallah bir anda kuvvetlenme ihtimali var. Çünkü denizlerimiz hava ısındığı için kış gibi olmaz arkadaşlar. Yani bu kışın olsa mesela belki bu sistemler biraz daha zayıflayabilir. Çünkü hava çok soğuk olduğu için. Ama hava yüzey sıcaklığı arttığı için arkadaşlar evvelallah böyle sistemler zamanla kuvvetlenebiliyor. Sistemin ne kadar döndüğüne de bağlı arkadaşlar. Yani sistem böyle sürekli dönüş halindeyse daha da kuvvetlenebiliyor. İnşallah böyle bir ihtimal var. <clears throat> Özellikle önümüzdeki pazardan itibaren arkadaşlar, pazartesiden itibaren yani bir hafta sonra, bir hafta 7-8 gün sonra inşallah bu sistemin etkisine girme ihtimalimiz var. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Şöyle.